doksan üç otuz üç arıyor şimdi.
Bence de.
Alo merhaba, iyi günler, haber ajansıyla mı görüşüyorum? Biz şimdi böyle sırtı toplanıp giden gidiyorduk yani kişi başı böyle kişi başı on milyona iki yüz milyona gidiyorduk böyle araba bulamadık falan. Neyse böyle gidiyorduk tamam biz Kemalpaşa'ya gidelim. Yok pardon şeye gidelim de kiraz neydi ya bak şimdi adımın aklı, aklıma gelmez bir gidelim dedik böyle beraber toplanıp falan toplaşıp gidiyoruz böyle yolda oynuyoruz falan ama bir göreceksin dehşet eğleniyoruz böyle kopuyoruz falan. Biz böyle gidelim dedik. Ondan sonra dediler bize kene var bizim o kene olmaz yani bize yapışmaz falan böyle hatta bir arka birkaç hafta arkada kiraz şey demiş falan bile ama biz yani mümkün değil böyle eğleniyoruz yani kelemen umurumuzda değil yani. Orada aylarsa bizim umurumuzda değil ama bana bana böyle gidiyoruz. Böyle dedik anam Kerem biri geldi ne yapacağım? Anam dedim kız ne oluyor? Böyle keneler varmış. Öyle dedi. Bir de böyle eğlenmişler. Ben inandım ya. Meğersem inanmamışım. Meğersem bir tane yalan söylemişse beni kandırmışlar. Evet. Ve şimdi bir hastane böyle kene yapmış ben nasıl ciyak ciyak bağırıyorum ama her yer böyle ya orman yıkılıyor ağaçlar devriliyor biz görmen lazım. Ondan sonra diyorlar bizim arabaya atladığımız gibi haydi hastane. Hastane bulamadık o yokuşları iniyoruz iniyoruz. Ben nasıl diyor ama avazımız bağırıyor beni görmen lazım. Böyle Allah canım yanıyor nasıl. Bir de benim başka kimse yapmış. Bütün genelerimiz bana yapmış. Bacaklarım olduğu gibi titre. İşte falan böyle görmen lazım. Böyle beni yiyor bitiriyor. Anam diyor. Bir de teslim olacak. Bir de teslim olacak. Gidelim gideceğim Allah kahretsin dedim böyle. Böyle yanımızda Cemal Hoca var, Can Hoca var, Mehmet Hoca var, Can Hoca var, Ayşe var. Böyle bir sürü insan var ama nasıl doluşmuşuz böyle bir sürü et almış. Hepsi yabana gitmiş, paralar yabana gitmiş. Paralar bir yana keneler bana yapmış, ona bir yana vallahi işte. Böyle gelsin falan hastaneye gidip bana. Anam! Böyle sediler dediler geldi Allah kalabalık kalabalık haberler geldi ben böyle bağırıyorum. Bir yanda poz veriyorum şimdi güzel falan yani kene yapışmış ama gururluyum yani böyle harikayım falan.